Otomatik olarak tamir yapılıyor. Mesela bu otomatik kol hareketini çalışmadı. Tekrar.
Bir tık daha mı artırsak? Bir tık daha artırsan şeyi.
Diyafram mı kıssak o zaman? Bu ISO.
ISO 1600 çok değil mi? 800'den mi alsak şey?
Otomatik
Kurtarmaz.
Efendim?
Nereden basıyor ki? ISO.
Saatçilik yapıyorum 1976'dan beri. İlkokulu bitirdim. İstanbul'a gittim. Orada İstanbul'da çıraklık yaparak ustanın yanında çalıştım. Orayı öğrendikten sonra tekrar askere gittim. Askerden geldikten sonra da Şarkışla'ya dükkan açtım. Ben 67 yaşındayım. 49 senedir ki bu işi yapıyorum şu anda. Çalışıyorum yani. Ya ilkokulu bıraktım. De İstanbul'a gittim. Orada abilerim yanında kaldım. Bir meslek olarak yani bir veya terziye veya bir sanatkar bir okumak istemedim. O şekilde sanatkar olarak gittim çalıştım. Vallahi şu anda bayağı zordur. Yani de alıştıktan sonra bayağı kolay oluyor tabii şu anda yol zor. Pilli saatler çıktı, biraz tamiri mümkün değil. Yani bazen oluyor, bazen en çok Seiko 5 falan kurmalı saatler falan var. Onları tamir ediyorum. Cep telefonu çıktıktan sonra biraz tabii Sakinleşti. Şu anda normal çalışıyoruz yani. Pil falan takıyoruz. Yani çam, cam, kordon, akıllı saatler pek tamir edemiyor şu anda. Bilgimiz yok onları tamiri. Akıllı saatler çıktı. Bizim mesleğimiz son şekilde durum oldu. Tamirat pek yok şu anda. Pil takıyoruz normal şekilde. Pek tamiri yok yani. Mesleğin son temsilcileri bizlerden sonra meslek bitecek. Vallahi biz zevk alır gibi bir şey diyoruz yani, tamirat yapıyoruz, uğraşıyoruz biz eski bir saatlerden olarak tarihi bir saat yani şu anda benden başka kimse yapamaz.
Ben de onu arıyorum.
Kendi şeyinde mi abi?
Ben de.
He, dur.